Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birliğimi göstereceğim. Arkadaşlar, oyunu bayağıdır oynamıyordum. Benim birliğim vardı. Silmiştim oyunu. Sonra tekrar başladım arkadaşlar. Eskiden elmastım. Şimdi gümüşe düşmüşüm. Yeniden elmas olacağım. Arkadaşlar, birliği boşaltıyorum. Hiç aktif olmayanları atıyorum arkadaşlar tek tek. Gelmeyi unutmayın. Çıkart. 25 gün çıkart. Arkadaşlar, birliğe geldiğinizde eğer 2000 puanı geçerseniz kıdemli olursunuz. Kıdemli yaparım. Çıkartalım. Seni de çıkartalım. Sen de çık. Sen de çık. Sen de çık. Tamam, başka çıkartacak var mı? Sen varsın. Sen varsın. Arkadaşlar, bu benim arkadaşım. Onu atmayacağım. Sen de çık bakalım. Sen de çık. Sen de çık. Bu da benim kuzenim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu adam 10.000 yapmak üzere. Buna 10.000 yapınca filan geçici lider seçebilirim. Arkadaşlar, klanımız, kulübümüz, ay birliğimizin adı, aklım Brawl Stars'a kaçtı. Birliğimizin adı Türkiye'm arkadaşlar. Normalde Türkiye'm yapacaktım da R'yi koymayı unutmuşum. Bir de aslında şöyle bir şey de var. Türkiye'm olunca bulunmuyor. Sadece Türkiye'm adlı iki tane klan var. 4 level bizimki. Bir tane bir levellik var. Bir tane 4 level, 4 level bizimki. Arkadaşlar, zaten öyle bulunmuyor. Çünkü böyle Türkiye'm yapsaydım yazınca bulamazdınız. Türkiye'm iyi oldu. Zaten anlaşılıyor. Oynamak için gelebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'm yazarak çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.